Evet arkadaşlar, üç bin iki yüz elli metrekarelik yerimiz burası. Yerimize geldik. Bakın sürülü zaten. E, aracımızın olduğu yerde öbür yer, şey yol. Bir parsel var. Düz zemine sahip. Neden yoldan çektim? İnsanlar gidiş yoluna görmek istiyorlar. Burada tarlalar birbirinden geçiyor. Bir sıkıntı yok. Buraya meyvecilik çok güzel olur. Bölge zaten meyvecilik konusunda bayağı şu anda revaçta. Arazileri çok güzel, verimli arazilere sahip. Düz araziler. Verimli toprak yapısına sahip yani burası. Bakın diğer sınırda burası. Buradan aşağıdan yeşil olan yere kadar üç bin iki yüz elli, şuradan da çallara kadar devam ediyor. üç bin iki yüz elli metrekare tarla. Yatırımlık tarla alınabilir. Ee, zaten hemen az ilerilere su geldi. Buralara da su gelecek. Bakın şurada zaten su pompaları var. Yeşil yerin alt tarafında. Buralarda zaten su gelecek. Su geldiği zaman buraların da resmi yollar açılacak. Hepsi olacak. Ona göre de e, yerlerin şeyi değeri daha çok, daha çok artacak yani. Gönen hemen on kilometre mesafede. Bugün kapalı bir hava var. Bakın şu toprak yapısına. Gerçekten toprak yapısı çok güzel. Bakalım bura kime nasip olacak, kimin olacak Taha Emlak izleyicileri. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz elli dört dokuz yüz altmış elli dört seksen dört, sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Yurt içinden, yurt dışından bize verdiğiniz destekler için teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Buraya sahip olmak istiyorsanız bizle iletişime geçiniz. Yeşil, e, yeşil tarlanın alt tarafında hemen sulama pompası var. Yani su aşağılara kadar geldi. Şurada bakın görebiliyorsunuz. Ee, taş, betondan bir şey var.
Bakalım burası kime nasip olacak, kimin olacak Taha Emlak izleyicileri te- tekrar ediyorum. Burayı almak istiyorsanız bizle iletişime geçiniz. Topraklar değerlendi. Ee, malum dünyada her şey değerlendi. Topraklar da değerlendi. Fiyatlar da yükseldi ama satışlar da var. Yine e, baktığınız zaman toprak diğerlerine göre daha uzun vadede ve daha sağlıklı para kazandırıyor. Yatırım yapmak isteyenler için söylüyorum. Diğer sınırımız da burası. Bakın buradan çalı çırpıların olduğu yerden şu alanı gösteriyorum size. Buradan da aşağıki yeşile kadar üç bin iki yüz elli metrekare. Fiyatını açıklamalarda yazacağım. Açıklamalarda fiyat yazıyoruz. Ee, neden söylemiyoruz? Çünkü fiyatlar değişiyor, düşür, düşürebiliyorlar, mal sahipleri yükseltebiliyorlar. Burada söylediğim zaman onu biz daha müdahale edemiyoruz ama açıklamalarda yazdığımız fiyata müdahale edebiliyoruz, değiştirebiliyoruz yani. İyi seyirler arkadaşlar.